<laughs> Annem babam beni sokağa attı ama en azından bu zengin kıyafetleriyle attı.
Ya. Ya bu ne çekmecede ne yap?
Aa, bu ses de ne? Sağ.
Aa, merhaba, merhaba.
Merhaba, niye ağlıyorsun?
Sen kimsin? Sen kimsin? Merhaba, merhaba, merhaba. Sen kimsin?
Ben YouTuber'im.
Mendil var mı ya? Gözyaşlarımı silemiyorum.
Benim adım Kerem. Ben sokağa atıldım. Sen de mi sokağa atıldın?
Ben pijamamla silerdim de normalde. Dışarıda üşüyorum. O yüzden sende peçete var mı ya? Ben ağlama gözyaşlarımı silemiyorum.
Tamam bekle, ben sana peçete vereyim.
Neyse şurada şuraya.
Dur, cebimde olacaktı peçete. Nerede ya?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Al, kağıtla bir şey olur mu? Bu kağıtla.
Verdiğin. Yok yok, bir şey olmaz.
Tamam al.
Ay, in geçti galiba.
<laughs> Senin yüzün de ne komikmiş. Neyse. Neyse. Bakayım.
Hadi gel gideyim. Hadi gel gideyim.
Senin gerçek yüzüne bakacağım. Bir gerçek yüzüne bakacağım. Bakayım gerçek yüzüne. Güzelmiş. Kırmızı kırmızı. Neyse hadi gel gidelim. Bir yere gidelim mi?
Ne kaçıyorsun ya? Beni de bekle ya. Ben fakir kaldım burada.
Tamam ben de gidiyorum.
Vay canına. Ne yapmış baksana.
<laughs> Sit batte.
Toprak var. Oha, toprak. Toprak. Bugün yine iyiyiz. Bugün yine yemek olarak toprak yiyeceğiz. Yes, yes.
Yuppi! Toprak yiyeceğiz. Kardeşim gel. Ay kardeşim diyorum. Gelir misin arkadaşım?
Evet, kardeş olalım.
Arkadaşım gel.
Kardeş olalım. Bana kardeşim de.
Tamam kardeşim.
Otur. Otur matematik zamanı.
Kardeşim burada R. Kardeşim burada R.I.P.P yazıyor.
Kaçalım. Benim İngilizcem çok iyidir. Eskiden hep İngilizce şey yapıyordum. Hatta orası benim sınıfımda ama kaçmalıyız. Müdür bey beni çok fazla seviyordu zaten.
Evet. Müdürü öldürelim mi?
Ya müdür bana para verdi. Çok teşekkür ederim.
Dındırı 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 dındırı.
İçelim.
Müdür bey bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi üst kata gel. Üst kata gel.
Söyleyebilirsin. Müdür bey bir şey diyeceğim.
Arkadaş ne oldu söyle. Arkadaşıma para vermişsiniz. Bana niye vermiyorsunuz? Al size, al sana da vereyim evladım. Niye ki? Sorun yok. Çok teşekkürler müdür bey. <laughs> Müdür bey, sizi çok seviyorum.
Arkadaşıma ne oldu ya? Bu galiba.
Müdür bey, sizi çok seviyorum. Ben de seni seviyorum evladım. Müdür bey hadi bay bay, benim sinirimi bozmayın. Bu parayı da alın ben size. Dın dırı dırı dın. Run. Dın dırı dırı.
Bekle bekle bekle. Şurada çok güzel bir at buldum.
Oha!
At
Atama! Gel lan ben.
buldum baksana.
Oha!
Aa bana binsene.
Binemiyorum.
Dur zaten at var. Atın üstün yani. Neyse sen de ata bin ya. Hiç seni kafamda taşımayayım. Kafam ağrır. At kontrolümden çıktı.
Ah. Abi ben dışarı ineyim ben. Abi bir tane de 100 bin dolarlık araba alayım ben bir tane.
At burada, at burada ne yapacağım? Bak çok uyumlu bak. Çok uyumlu at ot. Buradaki otları yiyor at ya. Hadi gel biz gidelim. Boş ver ya şu atı.
Ne yapayım? Gidelim biz. Biz gidelim.
Aa, aa, şurada birisi kaykayını tutmuş.
Sizler gidin.
Alsana. Oo üzerinde de müzik şeyi var. Oo zenginmiş.
Neredesin kardeşim?
Şurada iki tane kaykay var. Bir tanesinde müzik aleti var. Müziklisini ben aldım. Ben zengin gibi dolaşayım.
Bir sürü bay bay bir şey.
Alsana ya. Şu aşağıda dur neyse gel gidelim. Götüreyim seni gel. Şu burada bak.
Dur alayım ben de kaykayı. Ama sadece kaykay vermiş neden şey. Arayayım mı?
Aa bak. Scooter mı bu? Yok ya değilmiş. Keşke scooter mu olsa.
Nerede neredesin kardeşim? Kardeşim buradayız.
Aa!
Kardeşim ne oldu kardeşim gel.
Gel buralardan gidelim.
Kardeşim ben de onu alacağım.
Kardeşim.
Oy boy. Orada bir tane vardı, onu da ben kaptım.
Kaküştüm.
Aa, ne olacak ya, zaten yakında araba da bulur. Aa, terk edilmiş bir araba. Dur burada getireyim. Terk edilmiş bir araba var.
Mahallede kızlara ben havama atayım. Şaşok bir çek kalla. Alıbu adı bu da adı bu kudi bu di bu di.
Oha, terk edilmiş arabaya bak be.
Neredesin kardeşim?
Buradayım burada. Terk edilmiş araba buldum.
Kardeşim neredesin söyle.
Denize gel, terk edilmiş bir araba buldum ama yeni
Kardeşim neredesin söyle. Kardeşim geliyorum. Bekle orada. Kardeşim gördüm seni, bekle lan.
buldum.
Ya bekle kardeşim.
Son an duydu ya, ayağım yetişmiyormuş. Ay pardon, gaza basıyormuşum.
Kardeşim. Dur.
Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz.
Ya kardeşim dur diyorum.
Yuppi. Ana terk edilmiş tekerleği tutuyor orada.
<laughs> Ne oluyor kardeşim?
Aa, aa.
Aa, kaç kaç kaç.
Motor var, gel gel, motor var, motor.
Kardeşim bende paya var paya. Motoru ben süreceğim baya baya gidiyorum ben.
Tamam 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 tamam, al al. Zaten o da terk
Teşekkür ederim canım kardeş.
O da zaten terk edilmiş ya. Çok zor gidiyor.
Bu niye gitmiyor?
Ben yeniden indim, sonra yine bindim, oldu.
<laughs> Aa çok güzel kardeşim.
Bak çok zor, bazen beni böyle atıyor, bazen böyle düşüyorum, bazen de bir anda duruyor. Aa bak attı, gördün mü?
Evet kardeşim.
Biliyordum. Neyse ya, bu bozuk.
Au, motor kilitlendi kardeşim, motor kilitlendi. Gitmiyor.
Zaten bozuk. Oha! Oha! Bir tane araba var ya.
Oo kardeşim.
Burada araba var, renk değiştiriyor. Neyse bunu kullanayım.
Oha!
Çok Bunu hadi.
Çok güzel.
Mahallede kızlara bir hava mı atayım? Çağıracak.
Kardeşim sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu? Ana şurada yemek de var.
Kardeşim her aldığın boku al. Kardeşim her gördüğün boku alma, yoksa bir gün başına bir şey gelir.
Yemek buldum.
Ya şu.
Ne? Yemek mi o? Ben de içeceğim. Ben de <laughs> Koy yemek. Koy. Koy.
Ne oluyor?
Yedim kardeşim. Hadi gel ben arabaya süreceğim. Niye gitmiyor araba?
Oha! Araba
Kardeşim araba gitmiyor. <laughs>
markete gidelim hadi, markete sür. Neyse ben
Kardeşim arabayı ben şuraya. Kardeşim beni bekle. Kardeşim, kardeşim. Kardeşim beni bekle, sen küçük, benim küçük götünle nasıl araba sürüyor? <laughs>
Sen öyle san. O kadar oyunu
Lan kaza yapacağız.
en az 1 milyon tane oyun bitirmişim diye yaşayayım oyunu.
Küçük göt kaza yapacağız.
Ya bir git ya. Ay, araba.
Ay ben sana dedim gerizekalı.
Hayır, araba dönmüyorum. Araba dönüyor.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim o arabadan in.
Hayır.
İn lan arabadan. İn oğlum in. Çabuk in.
Oh! Bu videonun da geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videoyu aşağı abone olup like atarsanız çok seviniriz. Ve daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 5 like gelsin. Bak abonemiz 2000'e gelirse 2000'e özel çok özel şeyler yaparız. Ve arkadaşlar 2000'de bak 2000 abonede 2000 abonede bir video yapacağız. O patlarsa hemencik size daha güzel bir video yapacağız ve eğer bu video 12 like, ay 12 diyorum, 15 like gelirse bu videoyu seri haline getireceğiz. 30-20 bölüm falan olacak. Ve bu serinin devamı bu video 15 like gelsin. Sizi çok güzel öpüyoruz. Bay bay.